Aslında toplumda gördüğümüz büyük, bütün insanların belki büyük bir kısmının istemediği bir mesleğe ya da ha bu ataması vardır, ben bunun için bu mesleğe giden insanlardan oluşuyor işsizler. Ama isteyerek gittiği zaman illaki bu meslekte bir yer bulacak, çalışacağı bir alan bulacak. Çünkü seven, yani severek yapılan bir iş fark yaratır. Fark yarattığı zaman da getirisi yüksek olacak. Ben Muhammed Beşir Özçelik, e, rehber öğretmen olarak bir kurumda çalışıyorum. Evet, geleceği belirsiz alanlara gitmek gerçekten çok riskli. Çünkü günümüze baktığımız zaman yapay zeka ile beraber bazı mesleklerin önemi bitiyor. Şimdi bu mesleklerin geleceği maalesef belirsiz olduğu için işsiz kalma problemiyle öğrencilerimiz baş başa kalacak. İşsizlik falan derken ekonomik bunalım, bayağı sıkıntı çekecekler. Onun için öğrencilerimize tavsiyelerimiz şu oluyor. Kesinlikle eğer ki belirsiz bir geleceği varsa, yapay zeka özellikle günümüzde çok popüler olan bir yapay zeka var. Eğer ki kesinlikle mesleğinizi alacaksa o gideceğiniz alan, kesinlikle orada tercihlerinizde onu belirtmemeniz gerekiyor. Tercihler, evet, yani sıralama çok önemli ama sadece sıralamaya göre yapılmaz. Çünkü bizim isteğimiz, istediğimiz meslek, istediğimiz üniversite, istediğimiz bölüme göre sıralama yapmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, ben illaki şu şehirdeki üniversiteye gitmek istiyorum dediğin zaman ya başka bir şehri de istemediğin zaman istemediğin şehrin puanı yüksek bile olsa onu alt tarafa koyarsın ya da onu hiç seçmezsin. Bu sefer aslında sadece sıralamaya göre değil, senin tercih ettiğin yere göre değişiyor. Ama burada en önemli şey tabii ki sıralamadır. Şimdi en çok karşılaştığımız durumlardan birisi de anne baba ile çocuk arasında yaşanan meslek anlaşmazlığı. Nedir bu peki? Ee, anne baba olaya gerçekçi bakar. Ee, çocuklarının bir işte iş bulmasını, hemen atanmasını, para kazanmasını ister. Ama çocuk doğal olarak istediği, ilgi duyduğu bir mesleğe gitmek istiyor. Ee, biz bu durumda e, şunu defalarca yaşamışızdır. Çocuk istemediği, anne babanın zoruyla gittiği mesleklerde maalesef belki para kazanmıştır veya kazanmamıştır. Mutsuz bir dönem yaşamıştır ve psikolojik olarak büyük bir bunalıma girmiştir. Sonraki hayatında da kendi kararlarını kendisini veremiyor. Veremediği için de büyük bir bunalıma giriyor. Yani kalan hayatını maalesef kötü bir şekilde geçirebiliyor. Ve e, ama tam tersi çocuk istediği bir bölüme gittiği zaman bu sefer anne baba da rahat. Çünkü çocuk istediği bir yere gittiği zaman evet ataması olmayan, e, iş bulma imkanı zor olan bir bölüme giderse bile e, sonuçta kendi vereceği karardır ve bu kararın sorumluluğu alacak. Her türlü aslında iş bulma e, potansiyeline sahip olacak. Aslında toplumda gördüğümüz büyük, bütün insanların belki büyük bir kısmının istemediği bir mesleğe ya da ha bu ataması vardır, ben bunun için bu mesleğe giden insanlardan oluşuyor işsizler. Ama isteyerek gittiği zaman illaki bu meslekte bir yer bulacak, çalışacağı bir alan bulacak. Çünkü seven, yani severek yapılan bir iş fark yaratır. Fark yarattığı zaman da getirisi yüksek olacak. Olmasa bile bu sefer aslında mutluluğu ve maddiyatı bir kefeye koyduğumuzda tabii ki mutluluk ön plana çıkacak. Aslında anne baba onun istediği, yani onu düşünerek verdiği kararı çocuk para kazansa bile ben bunu istemiyordum, annem babam beni zorla gönderdi diyecek. Bundan dolayı ben bu fikirdeyim. Kesinlikle çocuğun istediği bir bölüme gitmesi çok önemlidir.